Bir İtalyan futbolcusu daha Galatasaray'a gelebilir. Galatasaray, İtalyan futboluna odaklanmış gibi görünüyor ve radarında birçok hedef bulunuyor. Bu kez, Roma'da forma giyen ve 9 yıl sonra Türk futboluna geri dönebilecek bir Türk oyuncudan bahsediyoruz. Bahsettiğimiz isim Zeki Çelik. Zeki Çelik'in Türkiye'deki son takımı 2016 yılında formasını giydiği İstanbulspor'du. 2023'ten bu yana Roma'da forma giyen Türk sağ bek, Galatasaray tarafından olası bir transfer için değerlendiriliyor. Edinilen bilgilere göre Galatasaray, yaklaşık 2,5 milyon euro satın alma opsiyonu ile bir kiralama anlaşması yapmayı hedefliyor. Galatasaray'ın bu anlaşmayı sonuçlandırma ihtimali oldukça yüksek. Biz, Galatasaray Bugün kanalı olarak, transfer piyasasındaki her yeni gelişmeyi yakından takip edeceğiz.